Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Kimya derslerimiz tüm hızıyla dolu dizgin devam ediyor arkadaşlar. Ve tabii ki bugünkü dersimizin konusu da çözeltilerde derişim olacak. Şimdi şöyle bir programımıza göz atalım, ardından da derişim üzerine konuşmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi dop dolu dolu dizgin devam edecek bir program yine karşımızda, her dersten her günümüzü doldurmuş durumdayız arkadaşlar. Bugün çözeltilerde derişim yapacağız ve kısa zaman sonra koligatif özelliklerle kimya derslerimiz hızla devam edecek ve ayın sonuna doğru asitler ve bazlar konusu da karşımıza çıkacak. Karışımların ayrıştırılması var. Bu ay kimya ayı diyebiliriz arkadaşlar. Her ay bir video karşımıza çıkacak, bir dersi birlikte tamamlamış olacağız. Şimdi çözeltilerde derişim derken nelerden bahsedeceğiz peki? Arkadaşlar çözelti kavramını zaten tanıdık, tanımladık artık. Homojen karışımların hepsine çözelti diyoruz dedik ama burada çözeltilerle ilgili şöyle bir ifadeden bahsetmiştik. E, belli bir oran yok. Tıpkı bileşiklerde olduğu gibi çözeltilerde de oran belli değil. İşte değişken bir orandan bahsediyorsak eğer bu oranı sayısal olarak ifade etmemiz gerekiyor. İşte o sayısal olarak ifade ettiğimiz orana da aslında derişim adını vereceğiz. Yani bir çözeltideki çözünen madde oranı diyeceğiz ve bunun üzerine hesaplamaları yapacağız veya çözeltileri birbirine e, karıştırmış, karşılaştırmış olacağız derişimlerine göre. Peki öğrenme çıktısı olarak karşımıza neler geliyor arkadaşlar? Aslında beş temel bölümde inceleyeceğiz burayı. Derişik ve seyreltik çözelti diyerek önce çözeltileri derişimlerine göre bir kıyaslayacağız. Ardından kütlece yüzde derişim ve hacimce yüzde derişim üzerinden sayısal hesaplamalar yapacağız. Ardından P P M konusunu getireceğiz. P P M de bir derişim birimi olarak karşımıza çıkacak. Bunu tanımlayacağız ve ufak bir hesap burada da yapacağız. Ardından günlük hayatımızda nerelerde derişim kavramıyla aslında karşılaşıyoruz? Bunun üzerine konuşacağız ve dersimizi tamamlamış olacağız. Burada Milli Eğitim Bakanlığımızın bizden beklentisi nedir peki? Bize demiş ki Milli Eğitim Bakanlığımız çözünmüş madde oranını belirten ifadeleri bu dersin sonunda bizim öğrencimizin yorumluyor hale gelmesi gerekiyor. Ki zaten çözünmüş madde oranına da biz ne diyeceğiz? Derişim adını vereceğiz. Yani bu dersin konusunu tamamlamış olacağız. Peki hangi anahtar kelimelerle karşılaşacağız? Az önce aslında hepsinden aşağı yukarı bahsettik. Derişim kavramı tabii ki zaten konumuzun başlığı. Seyreltik ve derişik kavramlarıyla karşılaşacağız. Bu çözeltileri birbiriyle kıyaslarken karşılaşacağımız ifadeler olacak. Kütlece yüzde, hacimce yüzde ve P P M gibi derişim birimleriyle ilgili çalışacağız. Ne olduğunu öğreneceğiz ve bunlarla ilgili hesaplamalar yapacağız tabii ki. Ve burada arkadaşlar bu dersi anlamlandırabilmemiz, anlayabilmemiz için bazı bilgilere hali hazırda sahip olmamız gerekiyor. Bazı temel kabullerimiz var. Bunlar neler peki? Öğrencinin çözücü, çözünen ve çözelti kavramlarını bildiğini kabul ediyor olacağız bu dersi öğrenebilmemiz için ve bazı temel matematiksel oran orantı hesapları yapabiliyor olmamız gerekiyor ki buradaki işte sayısal işlemlerin üstesinden gelebilelim.
O zaman haydi bazı bilgilerimizi şöyle hatırlayarak başlayalım arkadaşlar. Bazı kavramlar çok önemliydi. Burada çözücü ve çözünen kavramları ilk olarak karşımıza çıkıyor. Diyeceğiz ki bir çözeltide dağıtıcı faz görevi gören bileşene biz çözücü madde deriz. E bu genellikle de zaten miktarı fazla olan bileşen olacak. Atıyorum e, bir alkollü sudan bahsediyorsak ve suyun miktarı daha fazlaysa burada alkol e, çözünen maddedir, su ise çözücü maddedir. Ama bir kolonyadan bahsediyorsak hani seksen derece yazıyor ya kolonyanın üzerinde, bu alkolün miktarının sudan çok daha fazla olduğunu gösterir. İşte orada da çözücü alkol ama çözünen madde sudur diyeceğiz. Şimdi çözünen maddeye geldiğimiz zaman da zaten aslında tanımlamış olduk. Burada da dağılan faz görevi gören bileşendir. Genellikle de miktarı az olan bileşene çözünen madde diyeceğiz. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Fiziksel hal önemli. Hani dağıtıcı ve dağılan faz olarak değerlendirmemiz önemli. Mesela bir tuzlu su çözeltisinden bahsediyorsak tuzun miktarı sudan fazla olsa bile dağıtıcı görevini gören madde su olacağı için çözücü su, çözünen tuz olacak her halükarda miktara bakmaksızın. Ama sıvı sıvı bir çözeltiden bahsediyorsak miktarı fazla olan çözücü, az olan çözünendir dememiz yeterli olacak. Çözelti nedir peki? Bir çözünenden oluşan tek fazlı görüntüye sahip homojen karışıma çözelti diyorduk ki homojen karışımların genel adı çözeltiydi. Derişim ne peki? Birim miktar çözeltide yer alan çözünen madde miktarına derişim adını vereceğiz. Yani aslında e, çözünen madde oranı şeklinde tanımlayabiliriz. E, tabii ki farklı farklı derişim birimleri karşımıza çıkacak. Farklı miktar kıyaslamalarından yola çıkan. İlk olarak arkadaşlar seyreltik ve derişik çözelti kavramlarını şöyle bir tanıyarak başlayalım. Bak, iki çözelti karşılaştırırken kullanacağız bu ifadeyi. Yani tek bir çözeltiyi doğrudan derişik ya da seyreltik demek çok doğru bir mantık değil aslında. Kime göre değişik, neye göre derişik, bunun cevabını vermek gerekiyor. Diyeceğiz ki iki çözeltiyi birbiriyle kıyaslarken derişimi daha düşük olan çözeltiye biz seyreltik çözelti deriz. Yani çözünen oranı düşük olan çözelti seyreltiktir. E, çözünen oranı yüksek olan yüksek derişimli çözelti de derişik çözeltidir diyeceğiz kıyaslama yaparken. Şimdi mesela örneklere baktığımız zaman bak hey, bu ikisinde de iki yüz gram su var. Birinde yüz gram tuz, diğerinde seksen gram tuz var değil mi? Yani hangisinde eşit miktar çözücü kullandığımız zaman çözünen miktarı daha fazla olur. Yani aslında çözünenin çözeltideki oranı daha fazladır. E tabii ki daha fazla kütle içerdiği için, yüz gram tuz içerdiği için X'in derişimi Y'ye göre daha yüksektir. Dolayısıyla bu ikisini kıyaslıyorsak X derişik, Y seyreltik çözelti olacak. Ama eşit miktarda çözücü kullanmak zorunda değiliz ki. Mesela Z'ye baktığımız zaman yüz gram su, kırk beş gram tuz varmış elimizde. Şimdi Bizim burada kıyasladığımız şey oran olduğu için şu mantık bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Diyeceğiz ki eğer yüz gram değil de bundan biz iki yüz gram kullanmış olsaydık, yani çözücü kütlelerinin eşit olduğu bir pozisyondan bahsedecek olsaydık, demek ki aynı oranı kullanması için, yani derişimin sabit kalması için bundan doksan gram kullanmamız gerekiyor. Bak bunu iki ile katladık, bunun da iki katını almamız gerekiyor. O zaman şimdi kıyaslamaya gittiğimiz zaman bak Z ile Y'yi kıyaslayalım mesela. Y'de çözünen madde miktarı Z'ye göre daha düşük değil mi? Demek ki Y seyreltik, Z derişikmiş bu ikisinin kıyaslamasında. Ama X ile Z'yi kıyaslarsam bu defa X'te yüz, Z'de doksan gram çözünen madde var. Demek ki X derişik, Z seyreltik olacak. Yani bak Z Y'ye göre daha derişik ama X'e göre daha seyreltik bir çözelti oldu. E bu üçünü birbiriyle kıyaslarsak deriz ki X buradaki en derişik, eşit kütledeki çözücüyü kullandığımız zaman en fazla çözünen madde X'te var çünkü. Ardından Z gelecek. En az çözünen maddeyi de Y içerdiği için derişimi en az olan Y olacak. Dediğimiz gibi bak bu kıyaslamada kullandığımız bir durum. X Z'ye göre daha derişik, Z Y'ye göre daha derişik. Ama tam tersinde de Y Z'ye göre daha seyreltik, Z de X'e göre daha seyreltik bir özellik gösterecek. Geçiyoruz böyle sayısal hesaplamaların da artık işin içerisine gireceği derişim birimlerinden bahsetmeye. En çok karşımıza çıkacak birim olan da kütlece yüzde derişim olacak arkadaşlar. Bak adı da üzerinde zaten kütlece yüzdeyi ifade edecek. Yani çözeltinin yüz gramını düşündüğümüz zaman burada çözünen maddenin gram cinsinden miktarına kütlece yüzde derişim diyeceğiz. yüz kilogramda da o zaman kaç kilograma bakarız. Hep yüzde oranına hesaplayacağız arkadaşlar. Şöyle bir formülle de gidebiliriz. İstersek hocam beni formülle falan uğraştırma, ben oran orantı hesapları yaparım diyorsan ona da eyvallah derim. Çünkü o şekilde de çözebiliriz soruları. Mesela formül olarak ne diyeceğiz? Bir çözeltinin kütlece yüzde derişimini bilmek istiyorsak eğer çözünen maddenin kütlesini çözeltinin toplam kütlesine oranlayıp yüzle çarparsak kütlece yüzde derişimini zaten hesaplamış olacağız. Tamam mı? Hemen sorular üzerinde mesela uygulamaya geçecek olursak. Bak bize demiş ki altmış gram tuz, iki yüz kırk gram sudan oluşan çözelti. Bak formülümüz bize ne diyor? Pay kısmına çözünen maddenin kütlesini yaz. E burada çözünen maddemiz tuz. altmışı yazdık. Bölü payda kısmına da çözeltinin toplam kütlesini yaz diyor. E iki yüz kırk gram su, altmış gram da tuz varsa demek ki toplamda üç yüz gramlık bir çözelti var. Bunu yüz ile çarptığımız anda kütlece yüzde derişimini bulacağız. Hemen şu sıfırlardan kurtulalım. altmış bölü üçten kütlece yüzde yirmilik bir çözelti olduğunu anlamış oluruz. Veya bunu başka nasıl çözerdik arkadaşlar? Dediğim gibi basit oran orantı hesabı yapabilirdik. Derdik ki bizim elimizde toplam üç yüz gramlık bir çözelti var. Ve bu üç yüz gramın altmış gramı tuz, öyle değil mi? Biz neyi bulmaya çalışıyoruz? Yüzde kaç olduğunu bulmaya çalışıyoruz. O zaman yüzde kaçtır derdik, aynı hesaba giderdik, gene kütlece yüzde yirmi olduğunu hesaplamış olurduk.
Benzer şekilde yandaki soruya bakalım. kırk gram tuz içeren iki yüz gramlık çözelti. Bak burada ayrı ayrı kütleleri vermişti. Biz paydaya toplam kütleyi yazmıştık. Bu defa toplam kütleyi doğrudan o veriyor zaten bize. Ne yapıyorduk? Pay kısmına kırkı yazıyoruz. Yani çözünen maddenin kütlesini. Paydaya toplam kütleyi yazıyoruz. Zaten iki yüz olarak doğrudan vermiş. E bunu yüz ile çarptığımız anda kütlece yüzde derişimi bulacağız zaten. Ne geliyor? Hemen sıfırlardan kurtul. kırk bölü ikiden gene kütlece yüzde yirmilik bir çözelti olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde oran orantıdan nasıl yaparız? Deriz ki iki yüz gramlık bir çözeltimizin kırk gramı tuzsa yüzde kaçı tuzdur arkadaşlar? Gene aynı hesapla yüzde yirmi olduğunu kolaylıkla hesaplayabiliriz. Birkaç tane daha soru görelim arkadaşlar. Farklı farklı nasıl gelebilir bu sorular karşımıza? Mesela dese ki bize yüz seksen gram su içeren üç yüz gram kütleli tuzlu su çözeltisinin içerdiği tuzun kütlece yüzde derişimini bulunuz demiş. Bak bu defa tuzun kütlesini vermemiş. Toplam kütleyi vermiş, suyun kütlesini vermiş. Ne yapıyoruz? Bize buradaki tuzun kütlesi yani çözünen maddenin kütlesi lazım. E üç yüz gramın yüz seksen gramı suysa o zaman geri kalan yüz yirmi gramı tuzdur değil mi? Pay kısmına neyi yazıyorduk? Zaten tuzun kütlesini yazıyorduk. Paydaya toplam kütleyi yazmamız gerekiyor. Yani üç yüzü yazacağız. E burayı yüz ile çarptığımız anda kütlece yüzde derişim bizim karşımıza gelecek zaten. Hemen şu sıfırlardan bir kurtulalım mesela. yüz yirmi bölü üçten kütlece yüzde kırklık bir çözelti olduğunu hesaplamış olduk. Veya oran orantı gene aynı şekilde uygulayabiliriz. Deriz ki eğer üç yüz gramlık bir çözeltinin yüz yirmi gramı tuzsa yüzde kaçı tuzdur? Oran orantı da bize der ki bunun oranı yüzde kırktır. Gene aynı hesabı yapmış oluruz. Veya başka nasıl gelebilir soru karşımıza? Kütlece yüzde otuzluk iki yüz elli gram tuzlu su çözeltisi kaç gram tuz içerir? Bu defa kütlece yüzdeyi verip bizden tuzun kütlesini bulmamızı isteyebilir mesela. Ne yapacağız hemen? Aslında denklemde yerine yazmamız lazım. Bu defa eşitliğin sonucunu vermiş bize. Diyor ki kütlece yüzde otuzlukmuş. Bizden neyi bulmamızı istiyor? Şuradaki pay kısmında ne olduğunu bulmamızı istiyor. Çünkü tuzun kütlesini sormuş. E, toplam kütlenin de iki yüz elli gram olduğunu söylemiş. E, bunu yüz ile çarptığımız zaman otuza gitmemiz gerekiyordu. O zaman buradan x ne gelecek? Tabii ki yetmiş beş gelecek. Demek ki bizim elimizde yetmiş beş gram tuz varmış. Geri kalan kısmı suymuş. Bu şekilde e, gene benzer şekilde işlemimizi yapabiliriz. Peki bilinen bir maddeye, derişimi bilinen bir maddeye herhangi bir şekilde madde ekleyip çıkarırsak bir çözeltiye işte çözünen maddeden ya da çözücüden ekleyebiliriz. Veya işte çözücüyü buharlaştırabiliriz. Veya çözünen maddenin dibe çökmesini sağlayabiliriz. Bu tarz durumlarda ne yapabiliriz? İşlemler nasıl daha kolay çözülür? Hemen onun üzerine konuşalım. Bize bu tarz sorularda ne verecek? Bir tane çözelti verecek. Diyecek ki mesela yüzde kırk kütlece yüzde kırk tuz içeren yüz elli gram tuzlu su. Arkadaşlar hemen ilk yapacağımız şey bizim elimizde ne kadar tuz var ne kadar su var bir bunu bulmak olacak. Denklemimiz ne diyordu zaten bize? kırk neye eşitmiş? Çözünen maddenin kütlesi bölü toplam kütle çarpı yüze eşit olması gerekiyor. Hemen buradan x'i kolaylıkla hesaplarız zaten. Ee, kütlece yüzde kırklık olduğuna göre demek ki elimizde altmış gram, yani yüz elli gram olduğuna göre altmış gram tuz varmış. Yani bizim başlangıçtaki miktarımız ne? Tuzdan altmış gram var elimizde. Sudan da yüz elli gramın geri kalan kısmı yani doksan gram kütlesinde varmış. Şimdi bize diyor ki yüz elli gram su eklersek biz bu çözeltiye. Bak tuzun kütlesinde değişen hiçbir şey yok. Suyun kütlesine yüz gram daha şey yüz elli gram daha ekledik. Dolayısıyla toplam kütleyi biz aldık üç yüze çıkarttık, tamam mı? Artık yeni durumumuzda pay kısmında ne var? altmış gram tuz var. Bunda değişen bir şey yok. Ama pay da yüz elliden üç yüze çıktı. yüz elli gram tu-, su eklediğimiz için. E çarpı yüz eklediğimiz anda biz çözeltinin kütlece yüzde derişimini bulmuş olacağız zaten. E buradan da kütlece yüzde yirmilik bir çözelti karşımıza çıkacak. Ki zaten şöyle de yorumlayabiliriz. Biz çözeltinin kütlesini tam iki katına çıkarttık. yüz elli gramlık çözeltiye yüz elli gram su eklediğimiz için. Bu durumda da çözünen maddenin oranı yarıya düşmesi gerekiyor. Tabii ki yüzde yirmilik olması gerekiyor. Şimdi ikincisi diyor ki bize elli gram tuz eklenirse. Şimdi bu senaryoda ne oldu? Artık çözünen maddemizin kütlesi altmıştan elli daha eklediğimiz için yüz ona çıktı, değil mi? Peki payda değişti mi bu durumda? Tabii ki değişti çünkü paydaya toplam kütleyi yazıyorduk. yüz elli gram zaten toplam kütlemiz vardı. Biz elli gram daha madde eklediğimiz için toplam kütlemiz artık iki yüz oldu. E bunu yüz ile çarptığımız anda da kütlece yüzde derişimi buluyorduk. Dolayısıyla da artık yüzde elli beşlik bir çözeltimiz olduğuna karar vermiş olduk. C şıkkı da diyor ki elli gram suyu buharlaştırırsak, bak bu defa suyun kütlesini azaltmış oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla tuzun kütlesinde değişen bir şey var mı? Tabii ki yok. O hala daha altmış. Ama elli gram suyu buharlaştırdığım anda toplam kütle yüz elliden artık yüze düşmüş oldu. Suyun kütlesi de doksandan kırka düşmüş oldu tabii ki. Bunu yüzle çarptığımız anda da kütlece yüzde derişimini vermiş olacaktı bize. Dolayısıyla da kütlece yüzde altmışlık bir çözeltiye sahip olduk. Peki iki karışımı birbiriyle karıştırırsak ne olur? Bu da çok yaygın bir soru tipi olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Bu formülü uyguladığımız anda çözemeyeceğimiz soru kalmıyor arkadaşlar. Nedir formülde kullandığımız bu değerler? Diyelim ki üç tane çözeltiyi birbiriyle karıştırıyoruz, tamam mı? Bak birincinin kütlesi çarpı kütlece yüzdesi. İkincinin kütlesi çarpı kütlece yüzdesi. İşte üçüncünün kütlesi çarpı kütlece yüzdesi. Kaç tane çözeltiyi birbiriyle karıştırıyorsak artık hiç fark etmiyor. Bu son durumda elde edeceğimiz toplam kütle çarpı son durumda elde edeceğimiz yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimine eşit olmak zorunda. Tamam mı? Hemen uygulayalım bakalım soru üzerinde. Bize demiş ki iki yüz gram kütlece yüzde kırklık sulu çözelti ile üç yüz gram kütlece yüzde altmışlık tuzlu su çözeltisini karıştırıyoruz. Elde edilen yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimini hesapla demiş. Hemen formülümüzü yerine yazalım arkadaşlar. Bak birinci çözeltimizin kütlesi iki yüz.
Çarpı kütlece yüzde derişimi de kırkmış zaten. Artı diyoruz. İkinci çözeltimizin kütlesi üç yüz ve kütlece yüzde altmışlık. Bunu da koyduk. Zaten sadece iki tane çözeltiyi karıştırıyormuşuz. Eşittir diyoruz. Son durumdaki toplam kütle. Bak iki yüz gram bundan, üç yüz gram bundan aldım. E son durumda demek ki beş yüz gramlık bir kütlem olacak. Çarpı benden son durumdaki kütlece yüzde derişimi bulmamı istiyor. Yani buraya x koyabiliriz. O zaman x değeri buradan ne olacak arkadaşlar? Basitçe hemen şu sıfırlardan kurtulabiliriz mesela. E, seksen artı yüz seksenden iki yüz altmış olacak. Dolayısıyla karşıda da bir beş kaldığı için iki yüz altmış bölü beş x'e eşit olacak. Yani x dediğimiz değer kütlece yüzde elli ikiye eşit olmuş olacak. Ve hani kendimizi şöyle bir kontrol etmek için acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Bunu test etmek için ne yapıyoruz? Şimdi bizim bulacağımız yeni değer şu iki kütlece yüzde derişim arasında bir değer olması gerekiyor. Ve kimin kütlesi daha büyükse ona yakın bir değer olması gerekiyor. Daha yakın olması gerekiyor. E, ikisinin arasında ve kütlece yüzde altmışa daha yakın bir değer bulduk. O zaman çok büyük ihtimalle soruyu doğru çözmüşüz diyebiliriz. Veya başka nasıl gelebilir? İlla ki son durumda kütlece yüzdeyi bizden istiyor olmayabilir. E, o, o değeri verip e, kütleyi ya da kullandığım diğer çözeltilerin işte oranlarını bizden istiyor olabilir. Mesela bu soru ne demiş bize? Kütlece yüzde yirmi tuz içeren iki yüz gram tuzlu su çözeltisi ile kütlece yüzde kırk tuz içeren M gram tuzlu su çözeltisinin karışımından elde edilen yeni çözelti kütlece yüzde otuz iki tuz içermektedir diyor. Buna göre o M gram neymiş bir bul bakalım bana. Şimdi arkadaşlar formülde gene yerine yazalım. Bak birincinin kütlece yüzde yirmilik iki yüz gram olduğunu biliyoruz. Yani iki yüz gram çarpı yirmiyi koyduk. Artı İkincinin de kütlece yüzde kırklık olduğunu biliyoruz ama kütlesini bilmiyoruz. M çarpı kırk da oradan geldi. Eşittir diyeceğiz. Zaten sadece iki tane çözelti var. Şimdi neyle çarpıyorduk biz bunu? Son durumdaki toplam kütle ile kütlece yüzde derişimi çarpıyorduk. Şimdi son durumdaki toplam kütle ne? iki yüz gram bundan kullandım. M gram da bundan kullandım. O zaman iki yüz artı M gramlık bir kütlem var artık. Çarpı otuz iki dememiz yeterli olacak. Şimdi sadece bu matematik işlemini çözmemiz yeterli. E, iki yüz çarpı yirmiden dört bin buradan geldi. E, bu kırk M'i verdi zaten. Eşittir diyelim, hemen burada da parantezin içerisine dağıtmamız yeterli olacak. altı bin dört yüz artı otuz iki M de buradan geldi arkadaşlar. Hemen M'leri birleştirelim. O zaman sekiz M eşit olacak iki bin dört yüze. O zaman M değeri üç yüz olarak karşımıza gelecek. Demek ki ikinci çözeltimizin kütlesi üç yüz grammış diyeceğiz. Geçiyoruz arkadaşlar, bir diğer derişim birimimiz hacimce yüzde derişim olacak. Bak neredeyse aynı şeyleri yapacağız. Formülümüz de aynı. Az önce kütlece yüzde derişim çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı yüzdü. Bu defa çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı yüz diyeceğiz. İşlem aynı.
Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor sadece. İşte kütlenin korunumu diye bir kanun vardı. Ama hacmin korunumu diye bir kanun yok. Dolayısıyla sen kütlece yüzdesi bilinen bir çözelti hazırlamak istiyorsan işte iki bileşeni birbiriyle kütlelerini bilerek karıştırdığın zaman kolaylıkla hesaplayabilirsin. Ama hacimce yüzdesi bilinen bir çözelti hazırlamak istiyorsan işte atıyorum otuz mililitre alkol ve yetmiş mililitre alkol suyu alıp birleştirdiğin zaman yüz mililitrelik bir çözelti elde edemeyeceğin için sen şunu yapmalısın. yüzde otuzluk bir çözelti hazırlamak istiyorsun diyelim ki otuz mililitre alkolü alıp yüz mililitre oluncaya kadar su eklemeye devam etmen gerekiyor ki e, hacimce yüzdesi bilinen bir çözelti hazırlayabilesin. Temel farkları bu. Şimdi sorular üzerinden ilerleyelim. Bize diyor ki kırk beş mililitre alkol içeren seksen mililitre alkol su çözeltisinin hacimce yüzde alkol derişimini hesaplayınız. Bak işlemimiz neydi arkadaşlar? Çözünenin hacmini yukarı yazıyoruz. Yani çözünen madde olarak burada bizden alkolün yüzdesini istediği için kırk beş yazdık. Paydaya ne yazacağız? Toplam hacmi yazacağız. E, toplamının seksen mililitre olduğunu zaten söylemiş. Bunu yüzle çarptığımız anda hacimce yüzde derişimi hesaplamış olacağız ki o da zaten yüzde elli altı nokta yüz yirmi beş gibi bir değer karşımıza getirecek. B şıkkında da demiş ki üç yüz mililitre alkolün hacmi saf su ile bir litreye tamamlanırsa elde edilen çözeltinin hacimce yüzde derişimini hesaplayınız. Bak buradaki soru kökü şu açıdan önemli. bir litreye su ekleyerek tamamlıyoruz. Bize yedi yüz mililitre su ekliyoruz demiyor çünkü yedi yüz mililitre su eklediğimiz zaman toplam bir litrelik çözelti elde etmiş olmayacağız. Hacim tam bir litreye gelmeyecek. Bu yüzden bir litreye tamamlayana kadar su eklemeye devam ediyoruz. Dolayısıyla işlemlerimiz aynı olacak. üç yüz mililitre alkolümüz varmış ve toplam hacim bir litre, yani bin mililitreymiş. Tabii ki aynı birimden olmasını sağlamamız gerekecek. E bu ifadeyi yüzle çarptığımız zaman da neyi bulacağız arkadaşlar? Hacimce yüzde derişimi bulmuş olacağız. E tabii ki hacimce yüzde otuz olduğunu kolaylıkla hesaplayabiliriz. Hemen bir soru daha patlatalım hacimce yüzde ile alakalı o zaman. Burada karşımıza genellikle yoğunlukla ilgili sorular da geliyor. Bak yoğunluk gördüğümüz anda hemen şu formülü bir hatırlamamızda fayda var. Birazcık fizikten bilgi çalmış olalım. D eşittir M bölü V, yani yoğunluk kütle ile hacmin oranıydı. Şimdi iki yüz mililitre hacmindeki bir çözeltinin hacimce yüzde kırklık olduğu bilindiğine göre kaç gram alkol içerir diye karşımıza soru gelmiş. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Önce alkolün hacmi nedir onu bulmamız gerekiyor. Bu hacmi şurada yerine yazdığımız anda da kaç gram olduğunu, yani kütlesini ortaya çıkarmış olacağız. Formül bize ne diyordu? Hacimce yüzde kırklıkmış. Bak bu eşitliğin karşı tarafını vermiş soru bize. Bizim neye ihtiyacımız var? Alkolün hacmine ihtiyacımız var. Yani şuradaki çözünen maddenin hacmi, yani pay kısmına yazacağımız değeri bulmamız gerekiyor. E, toplam hacmin iki yüz mililitre olduğunu soru bize söylemiş. Bunu yüzle çarptığımız anda da e, formülü tamamlamış olacağız. Dolayısıyla x buradan ne geliyor? Hemen şu sıfırlardan kurtulalım. ikiyi de karşıya atalım ve seksen birimine mililitre olarak karşımıza çıkacak. Bunu bulacağız. Şimdi bizden kütleyi bulmamız istediği için bu formül devreye girecek arkadaşlar. Hangi bilgileri biliyorum? D'nin sıfır nokta sekiz olduğunu biliyorum.
Karşı tarafta kütleyi bulmaya çalışacağız. Hacmin de seksen mililitre olduğunu şimdi hesapladık. Dolayısıyla M eşittir sıfır nokta sekiz çarpı seksenden altmış dört gram olduğunu kolaylıkla hesaplayabileceğiz. O zaman böyle bir çözelti hazırlamak istiyorsak altmış dört gram alkolü alıp, e, iki yüz mililitre hacme gelene kadar suyla tamamlamamız mesela yeterli olacak. Bir diğer derişim birimimiz ise P P M olacak arkadaşlar. Bak, parts per million demek, çevirelim Türkçe'ye, milyonda bir kısım demek olacak. Yani çok çok küçük derişimleri, e, hesaplamak için kullandığımız, açıklamak için kullandığımız bir birim olacak arkadaşlar. O kadar az ki sadece milyonda biri ifade ediyor. Tamam mı? Burada tanım olarak şunu söyleyebiliriz. bir kilogram çözeltide yer alan çözünen maddenin miligram cinsinden miktarına P P M adı verilir. Çünkü kilogram miligramın bir milyon katı büyüklükte bir birimdir. Veya hocam birimlerle kafamız karışmasın, daha doğru bir şekilde, daha basit bir şekilde anlayalım diyorsanız da bunu şöyle ifade edeceğiz. Milyonda birse bu eğer, çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesini yüzle çarptığımız zaman yüzde biri veriyordu ya, ya da yüzde birimini veriyordu ya bize. E on üzeri altı ile yani bir milyonla çarptığımız zaman da milyonda kaç olduğunu söyleyecektir. Dolayısıyla aynı denklemde yüzü çıkar, yerine on üzeri altı koy ama bu ikisinin birimi aynı olsun. İkisi de atıyorum gram olsun ya da ikisi de kilogram olsun. Bu durumda sana P P M değerini verecektir. Veyahut bu daha kolayımıza geliyorsa çözünen maddenin kütlesini hangi birimden verirse versin miligrama çevir. Çözeltinin toplam kütlesini, kütlesini de kilograma çevir ve bunların oranını aldığın anda zaten gene P P M karşılığıyla karşılaşmış olacaksın. Hemen örnekle çözelim mesela. iki gram kalsiyum iyonu içeren iki yüz gramlık bir çözeltinin derişimi kaç P P M'dir diye sormuş. Mesela şunu kullanacak olursak. Bak ikisi de gram cinsinden verilmiş ya zaten. Yapacağım şey iki gram kalsiyum varmış. Toplam kütlede iki yüzmüş. Ben bunu alıp on üzeri altı ile çarparsam kaç P P M olduğunu bana söyler. Bak yüz ile çarpsaydım kaç kütlece yüzde derişimini söylemiş olacaktı bana. Ee, şu anda P P M'ini söyleyecek. Dolayısıyla buradan arkadaşlar ne gelecek? on bin P P M'lik bir çözelti olacak karşımıza. Kütlece yüzde derişimi ne olacaktı bunun? Sadece yüzde bir olacaktı. Burayı yüz koyduğum zaman yüzde birlik bir çözelti. Bak P P M'in aslında ne kadar küçük derişimleri ölçtüğünü bu da bize göstermiş oluyor. Sadece yüzde birlik bir çözelti için on bin P P M değeri karşımıza çıkacak arkadaşlar. Veya şu şekilde çözmeye çalışsaydık diyorduk ki P P M için çözünen madde neyse onun kütlesini miligram cinsinden alalım. Şimdi iki gram kaç miligramdır? E, binde birlik bir o bir derişim birimden bahsettiğimize göre iki bin miligram olduğunu söyleyeceğiz. Bölü çözeltinin kütlesini de kilograma çevirecektik. Şimdi iki yüz gram kaç kilogramdır? Bu da binde birlik bir oran ifade ediyor. sıfır nokta iki kilogram olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu orandan biz gene bunun on bin P P M'e eşit olduğunu kolaylıkla söyleyebileceğiz.
Bir sonraki başlığımız günlük hayatta derişimlerdi arkadaşlar. Derişim tabii ki sadece e, gördüğümüz gibi kütlece yüzde, hacimce yüzde veya P P M'den oluşmuyor. Aslında çözünen maddenin oranını ifade eden her şeyi derişim birimi olarak kabul edebiliriz. Mesela günlük hayatta tükettiğimiz bazı hazır gıdalar var ve hazır gıdaların üzerinde şöyle bir tabloyla karşılaşabiliyoruz. İşte enerji, bak kilojül kalori e, yüz mililitre için şu kadar demiş. Yani yüz mililitresinin içerdiği enerjiyi, yağı, donmuş yağı, karbonhidratı hepsinin miktarını söylemiş. yüz mililitresinde ne kadar var? İşte bu e, gram cinsinden karşılık verdiği için aslında bir derişim birimi olarak karşımıza çıkabilir. Ya da yüz mililitre için R A yazmış. Bu da yine yüz mililitresinde yer alan miktarları, yani oranları ifade ettiği için bize derişim birimi olarak değerlendirebiliriz. Veya kıyafetlerimiz, giysilerimizin üzerinde hani şu etiketlerde ne kadar oranda hangi bileşenden oluştuğunu söyleyen ifadeler var ya. Bunların hepsi aslında derişim birimleri olarak karşımıza geliyor. Yani yüzde yüz polyester yazıyor. Demek ki bu bir karışım değilmiş, sadece polyesterden yapılmış. Atıyorum yüzde otuz pamuk yazsaydı burada e, pamuğun bize yüzde oranını vermiş bir derişim birimi karşımıza çıkacaktı. Günlük hayatımızda kullandığımız neredeyse her şeyin üzerinde bu şekilde oranları görebiliyoruz. Hani e, teknolojik olarak üretilmiş birçok malzemede bunları görebiliyoruz. Atıyorum ilaçların üzerinde yüzde üç tuz yazıyor. Demek ki yüzde üçlük miktarda, kütlece yüzde üç oranında tuz kullanılmıştır. Bunu da anlayabiliyoruz. Bunların hepsi derişimleri ifade eden değerler oluyor. O zaman bununla birlikte güzelce dersimizi tamamlamış oluyoruz. Sıra neye geldi? Tabii ki ödev zamanına geldi arkadaşlar. Dinamo Kimya kitabımız bizim temel kaynağımız, sürekli ödevlendirmeleri yaptığımız kaynak ve burada da bayağı bir yol kat ettik hep birlikte. Neleri yaptık arkadaşlar şimdiye kadar? Birinci üniteyi tamamladık. Bak ikinci ünitemiz olan karışımlarda homojen heterojen karışımlar kısmını bitirdik. Çözünme olayını bitirdik. Şu anda da çözeltilerde derişim kısmını tamamlamış olduk. Yani Tesra sıfır sekizden Tesra on üçe kadarki kısmı çözmek artık boynumuzun borcu oldu. Sayfa olarak da doksan sekiz ile yüz dört arası bizim ödevimiz olacak. Neler varmış hep birlikte bir göz atalım. Her sayfada arkadaşlar bir tane çözümlü örneğimiz ve altında da ona benzer aynı kazanımla ilgili dört tane bizim çözümümüzü bekleyen soru olacak. Her sayfayı çevirdiğimiz zaman bir kazanımla ilgili bayağı bir yol kat etmiş olacağız aslında. Ardından da genele bakan tarama testleri bizim karşımıza çıkacak ve bir sonraki dersimizde de koligatif özelliklerde hep birlikte devam ediyor olacağız. Ödevimizi de aldığımıza göre ne yapıyoruz? Her zamanki gibi ödüllü sorumuzu cevaplandırıyoruz. Yorumlarda paylaşmayı ihmal etmiyoruz. Videoyu beğeniyoruz ve kendimize çok iyi bakıyoruz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.